İstiyorum. Biz çocuklara, küçük yaş grubu çocuklara cennetten ne düzeyde bahsetmeliyiz? Dozunu nasıl ayarlamalıyız?
Şuradan başlayalım arzu ederseniz.
Buyurun.
Biz e, baştan beri iki tane temel duyguyu vurguluyoruz.
Evet.
Sevgi ve güven duygularını. Aslında e, yani bütün duygular bize lazım diye de ifade etti hocam. Bütün bunların bir denge hali gerekiyor. Biz buna işte itidal diyoruz, buna adalet diyoruz. Hayatın içerisinde her an aradığımız bir denge hali bu. E, ben bunu aslında en tepede bir kavramla e, ifade etmeye çalışıyorum. Sorumluluk kavramı. Yani biz çocuklarımıza sevgiyi evet verelim, evet bunların hepsi çok gerekli, güven ilişkisi temin edelim ama aynı zamanda sorumlu olduğumuz şeyler olduğunu da bilsinler.
Tabii ki.
Yani kendi, başta kendimize karşı sorumluluğumuz var, ailemize karşı sorumluluğumuz var, çevremize karşı ve yaratıcıya karşı sorumluluğumuz var. Bu sorumluluk şu demek aslında. Ya bizim görevlerimiz var, bu görevlerimizi layıkıyla yerine getirmemiz gerekiyor ve bu yaptığımız eylemlerin de bir sonucu var.
Evet.
Olumlu ya da olumsuz.
Evet.
Ama burada önemli olan şey ne? Yani sonuçta karşımıza çıkan olumlu ya da olumsuz şeyden ziyade süreçte yaptıklarımızın kendisi. Yani varoluş süreci aslında. Bu meşhur bir felsefi gelenektir Batı'da. Yani varoluşçuluk diye bilinen. Kierkegaard'lar falan var. Bu varoluş, dindar varoluşçu diye kendisini ifade ediyorlar. Orada çok temel bir kavram karşımıza çıkar. Kaygı kavramı. Yani sizi varoluşa götüren şey aslında kaygıdır biraz da.
Hmm.
Yani var olmaya çalışırsınız, tutunmaya çalışırsınız, korkularınız olur, kaygılarınız olur. Onlar sizi motive eder ve hayata hazırlar. Yani bir şeyin sonucuna odaklanmak aslında süreci kaybetmek anlamına da geliyor.
Güzel.
O yüzden biz var olmaya çalışmak durumundayız. Hani şöyle bir şeyle bağlayalım burayı. Hazreti Peygamber'e aleyhissalatü vesselam geliyorlar, diyorlar ki kıyamet ne zaman kopacak?
Hmm.
Aslında çok sonuca dönük, yani doğrudan sonuca dönük bir şey bu.
Evet, evet.
Peygamber Efendimizin verdiği cevap çok bence ilginç. Diyor ki sen ne hazırladığına bak, ne hazırladın ki?
Güzel.
Yani biz çocuklarımızın yaşam tarzını inşa ederken, onlara ne yapmaları gerektiğini öğretirken aslında yapılan eylemin kendisinin kıymetli olduğunu, bunun bize kazandırdıklarını, insan olma yolculuğunda bize ne kattı, ne kattığını ifade etmek durumundayız. Yoksa çok böyle sonuca odaklanıyoruz. O sonuç kısmı ön tarafı çok gölgede bırakmaya başlıyor ki o bizim için çok istemediğimiz bir sonuç.
Evet.